Evet arkadaşlar, bugün Traffic Rider diye bir uygulama tanıtacağım. Oynayacağız aslında. Bu uygulama motor yarışı gibi bir şey. Bu yarış etmiyor aslında, motor da böyle Traffic Rider gibi. Traffic Rider bu da. İşte böyle motorla ilgili şeyler veriyorlar, görevler var. Birinci görevi bitirmiştim denemek için. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Trafik ay. Şu sağ bu fren kullanmayı unutmayın, tamam. Soldaki fren, sağdaki gaz, başka. Hı. Evet, sağa sola hareket ettiğince telefonu yön değiştiriyor. Şimdi ve süre kısıtlaması var. 4, 3, hadi. Yine mi yetişemedim? Baştan yapalım. İlk başta boşu boşuna şey yaptık. Tamam. Gözüm onda. Bu motor en fazla 100 kilometre gidiyor herhalde. Kilometre hızı ulaşıyor. 10 saniye kaldı. Yetişirim herhalde ya. Vay anasını. Geçtim. Adamların sinyal veriyorlar. Yan tarafı falan geçiyorlar. Sağa sola. Kafamı da karıştırıyorlar. Geçmedi. Bu da geçmedi. Şu aradan. Evet. Ah, şuradan. Güzel sürüyorum aslında. Evet. İkinci görevde bitti. Şimdi üçüncü göreve geçelim. Seviye 3 oldum. Araba geldi. O arabaya bakalım hemen. Direkt alacağım ben arabayı. Şöyle nasıl yapılıyor? Garaj. Şuradan arabayı direkt satın alacağım. Bir dahakine de bir dahaki arabayı satın alırım. Hadi bakalım. Bakalım bu ne kadar kilometre hızı ulaşabiliyor. Oha, ters yön.
Bu yüzü geçecek gibi görünüyor. Evet, yüzü geçti bayağı. Tek yön galiba bu. En fazla 115. Yetişeceğim mi? Yetiştim, evet yetiştim. Ve 25 saniye veriyor. Çok az yani. Öncekinde 30 saniye veriyordu. Ters yöne girmeyeyim de. <clears throat> Hayır. O. Combo yaptık yine. Galiba kaybettim. Yok. Evet. Üçüncü seviyeye de geçtim. Şimdi dördüncü. Dörde geçelim. Güzel para veriyor. Yeni motorlar satın alabilirim. Başlangıç seti için süren doluyor. Bana ne? Almayacağım. Umursamıyorum. Ay. Şimdi bakalım. Bitiş zamanına ulaş. Tamam. Oo, 1, 2, 3, 4 tane. Beşincisi son. Tamam. Tekte demiyordur inşallah. Yok demiyor. Yok yok, anca gidiyoruz zaten bir tanesine. Uf. Çok sıkıntı ya. Çok da zor, bir de 115'te gitmek zorundayım. Yoksa yetişemem. Arabaların sinyallerine de dikkat etmem lazım. Birden sağa kayarlarsa yani anladınız siz. Devamını getirmiyorum. Şöyle dönelim. Ah, geçtim. Evet. Tamam. Şuradan geçecektim ki devrildim. Yetişemeyeceğim galiba. Yetiştim mi? Yetiştim mi? Yetiştim. Evet, hızımı şöyle bir alayım. Yetiştim, çok güzel. Bitireceğim ben bunu. Şu aradan aradan aradan. Bunlar ne yapıyor ya? Adamlar tek yönde gidiyor, şerit değiştiriyor. Başlarım bunlara ben. Yetiştim. Son final. Canını yedim. Oh my god. Ya buna ne ayak ya? Sanki oradan geçebileceğim. Süpermen sanıyor bunlar benim motoru. Süper motor. Al işte. Al işte.
Baştan yani verelim parayı. Abi içinden geç. Of. Gitti paracıklar. Neyse, 4. seviye oldum. Korna oldum. Korna aldım. Garajımıza girdelim. Bakalım motor alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Tekrar bu sefer sonsuz var. Serbest bunları yapamıyorum. Bir sonsuz yapabiliyorum. Ama görev daha eğlenceli geliyor bence. Evet, bitirdik. 5. bölüme geçebiliriz. Of, çok zordu ya. 10 aracı 35 saniyede solla. Hı? Tamam, sollarız. Solladım. Ha, yanından geçmem lazım. Anladım. Saniyem tükeniyor. Benim. Solla sola sola. Olmadı. Baştan başlayalım. Sollamak o kadar da kolay değil yani. Çarpmamak lazım. Bir de yanlarından böyle kıl payı gibi kurtulmak lazım. Güzel de korna çalıyor. Yalnız önümden çekilmesinler de. Ay tükürdüğümün kalıbını. Demin ya. Solladım ki bana ne? Anca 100 kilometre ulaşmak lazım, yoksa olmuyor ve tekrar. Bu görevi bitireceğim. 10 aracı 35 saniyede sollayacağım. Şimdi 100 olduğumu başlıyor. Başladı. 1 2 olamıyor, olamıyor. Ve 100 olması saniyesi var, o da sıkıntı. Tekrar yapacağım. Ben bu arabaları sollayacağım kardeşim.
Karanlık bir yoldayım. Araba yok, araba yok. Ya solladım bir kere onları ben. 1 2 3. Ay, cam kırıldı ya. Of. 35 saniyede. Sollamazsam neyim kardeşim ya. Çok da güzel şey korna çalıyor. Bunu sevdim. Bitti. Yaptım. Tamam. Oo, güzel. Güzel araba, motor alabiliyorum ama şimdi devam edeceğim 6. görevden. Bakalım bunda ne istiyor? 20 aracı 60 saniyede solla. Yok ya. O 30 saniye vermişti. Şimdi 20 araç. Tamam, bakarız 60 saniye. Konsantre olursam yaparım. Konsantre olacağım, yapacağım. Lan yürü git. En iyisi ben direkt baştan başlayayım. 20 aracı 60 saniyede solla. Tamam. Sakin. 1 2 3 4 5 6 7 8 <clears throat> 9 10 11 12 13 14 15 16 17 10, oha 18 19 20. Bitti. Evet.
7. bölümü de yapmayayım, tamam, kalsın. Arkadaşlar bu part 1'de, bunun ikinci bölümü de gelecek. Bir dakika, eğer diğer videolarımı izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoya like atarsanız sevinirim. Hepinize görüşmek üzere.